Merhaba arkadaşlar. Şu sağlıklı günlere benim de bir katkım olsun istedim. Ve yeni öğrendiğim bir şeyi sizlerle paylaşmak istedim. Bu maske yapımı. Ben bir kağıt havlu ile yaptım. Siz bir mendille ya da bir eşarpla yaparsanız daha geniş bir yüzeyi kaplatabilirsiniz. Ben havluyla yaptım. Kağıt havluyla. Şöyle kestim. Bunu üçe katlıyorum. Katladım. Sonra iki adet paket lastiği kenarlarından geçiriyorum. Bu tarafından da geçirdim. Sonra bunu katlıyorum. Buradan da katlıyorum. Hatta bunu içine şöyle sokayım. Biraz daha kalın olsun. Bitti. Lastiklerden tutuyorum. Ve yüzüme kapatıyorum. Çok basit bir maske oldu. Ben bunun içine bir damla da nane yağı damlatıyorum. Nefesimi açıyor, hoşuma gidiyor. Bunu isterseniz atabilirsiniz kağıt havluyla yaptığınız için. İsterseniz bezle ya da mendille yaptıysanız yıkayıp tekrar kullanabilirsiniz. Çok pratik bir çözüm. İşinize yararsa ne mutlu bana. Hepinize sağlık dolu günler diliyorum.